Siz kendinizi ilah pozisyonuna getirirseniz, bu tağutlar kendilerini ilah pozisyonuna getirirse Allah Azze ve Celle'yi haşa ve kelle sadece hizmetçi bir ilah olarak görüyorlar. Allah'a yemin ederim Allah Subhanahu ve Teala hizmetçi bir ilah olarak görüyorlar. Ahi Allah yaratsın, bize domatesimizi de versin, ondan sonra bize ekmeğimizi de versin ama bizim ticaretimize karışmasın, bizim parlamentomuza karışmasın, bizim faizimize karışmasın. İşte Allah böyle onların belasını veriyor. Veriyor mu, vermiyor mu? Ahi Allah Azze ve Celle o küçük çocukların ahını bunların yanına bırakacak mı? Allah Azze ve Celle bunlar, ben size anlattım, Adana'dan o kadar Amerikalı kafir tağutların uçaklarını kaldırdılar. O kadar mazlum çocuk bombaladılar. Yüz binlerce çocukları bombaladılar. Allah Azze ve Celle o çocukların ahını bunların yanına bırakacak mı?
بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Bakın hepiniz son zamanda haberlerde görmüşsünüzdür. İki buçuk yaşındaki bir tane çocuğu katlettiler. Müslüme diye mazlum, zavallı, Subhanallah. Rabbim inşallah onu kendi katında cennetine almıştır. Biz öyle ümit ediyoruz. Bakın ahi bu tip insanlar niye çoğaldı? Bak adam kendi gelinine tecavüz ediyor. Kendi gelininden çocuğu doğuyor. Kendi çocuğu, adam kalkıyor kendi çocuğuna tecavüz ediyor ve kalmamış gibi çocuğunu da bir de öldürüyor. Katlediyor ahi o zavallı küçücük çocuğu. Bu tipler niye bu kadar çoğaldı ahi? Bunun iki sebebi var. Birincisi daha yeni söylediğimiz gibi bugünkü tağutlardan dolayı. İkincisi de bu tağutları o makama getiren oy verenlerden dolayı. Allah'a yemin ediyorum Müslümeyi bu tağutlara oy veren insanlar öldürdü. Niye? Ahi bak Allah Azze ve Celle'nin hükmü dururken bu adamlar Allah Azze ve Celle'nin hükmü hiç yokmuş gibi bir tarafa atmadılar mı? Kendi kafalarından İsviçre'den, İtalya'dan, Almanya'dan, oradan buradan pis necislerden arkasını yıkamayı bilmeyen insanlardan kanunları buraya getirmediler mi? Şimdi Allah Azze ve Celle'nin hükmü bir tarafta dururken bu adamlar kendi kafalarından getirdiği hükümlerle beraber bu insanların üzerine yüz seneden beri hükmediyor. Hiçbir şey elde edebildiler mi? Onların yapmasıyla beraber Allah'a yemin ediyorum o oy verenlerin verdikleri oylarla beraber o kadar bebeği öldürdüler. Bakın ben kendi kitabımda da yazdıydım. Erzurum'da veyahut Erzincan'da Doğu'da imam ya imam demeye ağzım varmıyor. Namaz kılma memuru kendi yeğenine tecavüz etti. Böyle bir toplumda biz yaşıyoruz. Ondan sonra adam Esenyurt'ta, İstanbul'da üç yaşındaki çocuğa tecavüz etti. Lime lime kesti, yerin altına bıraktı çocuğu. Niye bunların sayısı bu kadar artıyor? Bir de bu ortaya çıkanlar, bir de ortaya çıkmayanları siz düşünün. Niye abi? Ahi Allah Azze ve Celle'nin hükmü bir yerde duruyorsa insanların kendi kafasından yaptığı bir hüküm insanları bundan hiç caydırır mı?
Ya düşünsene ya, adam asgari ücretle çalışıyor. Bu zalim devlet o adamın parasına çöküyor. bin lira, bin beş yüz lira adamın vergisini alıyor. Bu adam kendi çocuğuna evde yemek götüremezken adamın vergisiyle işte o insanların namusuna giren, insan demek istemiyorum, bu pisliklere günde üç öğün yemek veriyorlar. Adamın yatacağı yerini veriyorlar. Adam günlük banyo yapmaya çıkabiliyor. Günlük kitap okuyabiliyor. Günlük internete girebiliyor. Sen bu adamları nasıl caydıracaksın insanlara tecavüz etmekten? Nasıl caydıracaksın başkasının çocuklarını katletmemekten? İşte siz kendinizi ilah pozisyonuna getirirseniz, bu tağutlar kendilerini ilah pozisyonuna getirirse Allah Azze ve Celle'yi haşa ve kelle sadece hizmetçi bir ilah olarak görüyorlar. Allah'a yemin ederim Allah Subhanahu ve Teala hizmetçi bir ilah olarak görüyorlar. Ahi, Allah yaratsın, bize domatesimizi de versin, ondan sonra bize ekmeğimizi de versin ama bizim ticaretimize karışmasın, bizim parlamentomuza karışmasın, bizim faizimize karışmasın. İşte Allah böyle onların belasını veriyor. Veriyor mu, vermiyor mu? Ahi, Allah Azze ve Celle o küçük çocukların ahını bunların yanına bırakacak mı? Allah Azze ve Celle bunlar, ben size anlattım, Adana'dan o kadar Amerikalı kafir tağutların uçaklarını kaldırdılar. O kadar mazlum çocuk bombaladılar. Yüz binlerce çocukları bombaladılar. Allah Azze ve Celle o çocukların ahını bunların yanına bırakacak mı? Bakın bunların burnundan getirdiği gibi bu kavmin burnundan da getiriyor. Bak yüz seneden beri Allah Azze ve Celle'nin hükmü bu toprakta geçmiyor. Hiç kimsenin umurunda değil. Ama patates fiyatı birazcık çoğaldı. Soğan fiyatı birazcık çoğaldı. İşte dolar şöyle oldu, böyle oldu. Adamlar sokaklara yürüyor şimdi. Hükümet çöksün, hükümet istifa diye. Allah sizin belanızı versin. Ya adamlar düşünsene ahi, Allah'a söz hakkı vermiyorlar. Kimsenin umurunda değil. Ahi kimsenin umurunda değil. Ama işte dolarcık birazcık yükseldi diye adamlar şimdi sokaklara gidiyorlar. Ahi böyle bir kavimden hayır gelir mi sana? İşte bundan dolayı ahi hiçbir caydırıcı bir ceza olmadığı için, hiçbir caydırıcı ceza olmadığı için adam senin çocuğuna da tecavüz eder. Senin çocuğunu doğrar, doğrar, kıymayı doğradığı gibi, kuşbaşıyı doğradığı gibi doğrar. Ondan sonra içeri girer ve senin verdiğin vergilerle bir de adam orada üç öğün yemek yer. Allahu Ekber. İşte bakın şimdi aynı pis insanlar bugün ne diyor? Bu adamı öldürelim. Bu adamı keselim. İşlerine geldiğinde, kendi nefisleri istediğinde Allah'ın şeriatını istiyorlar. Ama kimin için? Hep başkaları için. Ahi bu ülkede kim el kesmeye karşı biliyor musunuz? Hırsızın elini kesmesine karşı. Hırsızın kendisi karşı. Bu ülkede kim Allah'ın hükmünü kabul etmiyor biliyor musunuz? Kendileri hükmeden tağutları istemiyor. Anlıyor musun ahi? Bundan dolayı bu ülkede kim rejime karşı? Kendisi zina yapan namussuzlar karşı. Ama ahi bak biz şunu söyleyelim. Allah Azze ve Celle bunu söylüyor. Biz de o ayeti okuyalım inşallah. اَفَحُكْمَ الْجَاهِلِيَّةِ يَبْغُونَ. Onlar yoksa cahiliye hükmünü mü arıyorlar? وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللّٰهِ حُكْمًا لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ.
Onlar cahiliyenin hükmünü mü arıyorlar? Halbuki Allah'tan akleden bir toplum için daha güzel hüküm verici biri mi var? Allahu Ekber. Değil ahi değil. Biz Allah Azze ve Celle'yi sadece hizmetçi bir ilah olarak kabul etmiyoruz. Biz Rabbimizi bizim hem yaratıcı hem de hayatımızda hüküm koyucu olarak kabul ediyoruz. Bunlar hani rejime gericilik diyorlardı. İnsan taşlanır mı? İnsanın eli kesilir mi? İnsan öldürülür mü? İşte öldürmediğin için bak insanlar nasıl azmış. Adam kendi Allahu Ekber ya Subhanallah, bak akıl bunu almıyor. Adam kendi geline tecavüz ediyor. Yani torunu olacak kendi çocuğu oluyor. Yetmiyor. Adam kendi çocuğuna tecavüz ediyor. Bu da yetmiyor. Adam öldürüyor. Allahu Ekber. İşte Allah Azze ve Celle'nin hükümlerini kabul etmesen sen böyle rezil olursun. Tamam. Ondan sonra Allah Azze ve Celle kendisi bizim, yani kendisi için sordurmuyor mu? Eleysallahu bi ahkemi bi ahkemil hakimin. Allah hüküm koyucuların en güzel hüküm koyucusu değil mi? Ama bakın bu Türkiye'deki yaşadığımız durum, Allah'a yemin ediyorum bu ayetin en güzel tefsiridir. Allah Azze ve Celle'nin hükümleri geçmediği için bak ki herkes bunalımda. Herkes zulüm altında. İnsanlar artık nasıl sapıklık içine gireceğini bilmiyor. Ama ben inşallah şununla bitirmek istiyorum. Allah Azze ve Celle bu tağutları, bu tağutları o makamlara getirenleri, onlara oy verenleri, onları sevenleri, onları destekleyenleri ve kalbinde göstermese bile münafıkça onları sevenleri kahru perişan eylesin. Allah Azze ve Celle dünyada hiç kimse azap etmediği gibi bu yavruların cinayetlerine vesile olan bu tağutları, onların yandaşlarını kahru perişan eylesin. Hiç kimse azap etmediği gibi onları azap eylesin. Allah Azze ve Celle bizleri bunlarla beraber haşreylemesin. Allah Azze ve Celle kendi hükmünün böyle galipte olduğu, sadece kendisinin hükmünün geçtiği günleri bize görmeyi nasip eylesin. Allahümme amin ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.